Bu belge ilaç mümessiliyle bir doktor arasında yapılan anlaşma metnini içeriyor. Belgede doktora istenilen ilaçları reçete etmesi karşılığında L C D televizyon verileceği açıkça belirtiliyor. Belge bir. Projenin amacı yüzde yirmi bir olan pazar payımızı üç bin beş yüz kutu ilave satışla yüzde yirmi yedi pazar payına ulaştırmaktır. Talep seksen iki ekran L C D televizyon bin lira. Not: konuyu doktor kendisi açmış olup istenilen malzemeyi alır almaz reçete etmeye başlayacaktır. Bu belge bir kadın doğum hastanesindeki başhekim muavini ve doktorla ilaç mümessili arasında yapılan anlaşmayı gösteriyor. Belgeye göre dört yüz elli liralık renkli yazıcı karşılığında istenilen ilaçların doktor tarafından reçete edilmesi konusunda anlaşmaya varılmış. İlaç mümessili tarafından hazırlanan formda projenin amacı kısmında pazar paylarını yüzde elli ve daha üstü rakamlara taşımak öncelikli amacım ifadesi dikkat çekiyor. Bu belgeye göre Anadolu'daki bir devlet hastanesinde görev yapan bir doktora istenilen ilaçları reçete etmesi karşılığında sekiz yüz liraya bir bilgisayar verileceği yönünde anlaşma yapıldığı görülüyor. Bu belgede bir kadın doğum hekimine istenilen ilaçları yazması karşılığında cep telefonu verildiği görülüyor. Belgede ilaç mümessili tarafından belirtilen ifadeler rüşvet çarkını ve ilaç firmaları arasındaki kıyasıya rekabeti bakın nasıl ortaya koyuyor. Hekimle görüşmem sonucunda hem ürünlerimizi reçetelendirmeye devam edecek hem de rakibim olan ürünü reçetesine almayacak. Doktora beş yüz lira değerinde masa tenisi aleti alınması karşılığında iki bin kutu ilacın reçete edilmesi konusunda anlaşıldığı açıkça görülüyor. Böylece belgeye göre ilaç firmasının ürünlerinin pazar payının yüzde on beşten yüzde yirmi beşe çıkacağı hesaplanıyor. Ürünlerimizin daha yoğun bir şekilde reçetelenmesi için hekim medikal çalışma istemektedir. Sağlık ocağının günlük hasta sayısı üç yüz ve üzeridir. Hekimin istediği dört adet kış lastiğidir ve tutarı üç yüz liradır. Hekim yıl olarak ortalama hesap yaptığımızda bin kutu civarı, sekiz yüz kutu civarı tablet yazacaklardır.
Firma bize yıl sonu toplantısı olur her yılın sonunda ve e, şöyle bir açıklama yapılır. İşte Ankara bölgesi elli tane çalışanı vardır. Ve der ki firma size iki bin on yılında her bir mümessil başına on bin lira bütçe ayırdım ve bunu doktorlara kullanın der. Hı hı. Şimdi doktorlara bunu nasıl kullanırız biz? İşte biraz önce evraklarında gördüğünüz gibi ben plazma alırım, öbür arkadaşım e, doktorun klimasını alır, öbür arkadaşım evinin mobilyası eskimiştir, mobilyasını değiştirir. Öbürü arabasının benzin masrafını alır, öbürü arabasının taksitini öder, öbürü çocuğunun kreş parasını öder. Öbürü özel okulda okuyan oğlunun özel okul masraflarını karşılar, öbürü lastik masrafını karşılar ve bunu E, faturalarını da şirket adına kestirerek yıl sonunda gider olarak maliyeye sunar ve verdiğin rüşvetin yüzde on sekizlik K D V kısmını da devletten geri alır. Yani olayın özü bu.
Yani hem hem ilaç firması doktoru kendi ürününü yazması için zorluyor rüşvetle bir anlamda. Hem de sonra dönüyor, verdiği rüşveti vergiden düşüyor.
Aynen öyle. Hangi bölgede hangi doktor ne yaparsa yapsın, e, hangi firmanın kaç kutu ilacını yazıyor, e, hangi firmanın hangi ilaçlarını ne kadar sıklıkla reçete ediyor, bunları e, I M S adı altında firmalar satın alır.
Hı hı hı.
Bu I M S verileri bölgelere gönderilir ve anlaşma yapılan doktor, e, diyelim ki X bir bölgede anlaşma yapmışsınız. Doktorun ilaç yazıp yazmadığını bu I M S verilerinden sayısal olarak takip edersiniz. Eğer yazmıyorsa doktora bu I M S verileriyle gidersiniz ve dersiniz ki hocam siz ilacı yazmadın ve hatta bununla ilgili de biz e, bir iki doktordan da yazmadığı için mesela aldığımız televizyonlardan bir tanesini, yani bu gazetelerde de çıktı.
Benden parayı aldın ama ilacı yazmadın, hesap soruyorsunuz yani.
Antidepresanları e, daha çok yazanlar psikiyatri dışındaki hekimler.
Tabii.
Yani psikiyatristler o kadar antidepresan yazmıyor. Şimdi antidepresanlar gerektiği zaman kullanılması gereken ilaçlar. Gerekli dedik ama bütün ilaçlar için aynı şey geçerli.
Ona hiç şüphe yok.
Ama özellikle o branşın hekimi değilse, onu yazıyorsa belli ki yani bir de bunu ilave edeyim diye. Depresyon tanısını psikiyatrist koyar ve depresyon tedavisini psikiyatrist yapar.
Tabii.
Ama bugün antidepresanlar maalesef psikiyatri dışında çok daha fazla yazılan ilaç grubu.
Ben asıl e, bütün dünyada uygulanan ve bütün dünyada uygulandığı için hani olması gereken bir sistemmiş gibi zannedilen, bilimsel olduğu zannedilen bir takım uygulamaların yanlış olduğunu düşünüyorum. E, yapılabilse bu tabii Türkiye'nin meselesi değil. Bu bütün dünyanın meselesi. Hı hı. Ve tek başına bunu Türkiye'nin halletmesi de söz konusu değil. Bir sistem değişikliği herhalde bunun için gerekiyor. E, ilaç endüstrisi ile hekimler arasındaki ilişkilerin sıfırlanması lazım. Bu ilişkileri sıfırlamadan bu e, alanda herhangi bir mesafe kat etmek bence mümkün değil.
Ben bunu alıp Sağlık Bakanlığı'na soruşturma açtırması için e, şey e, vereceğim.
Ve meselenin takipçisi olacak mısınız?
Tabii canım, benim görevim milletvekiliyim ben. Milletin sorununu takip etmek işim.
Tamam. Hay hay, bundan memnun olduk.
Dolayısıyla da bunu, bunu takip ediyorum.
Buna en fazla Yaşar Akçer'in sevindiğini tahmin ediyorum.
Evet.
Şimdi bir performans meselesi var. Doktorların aslında sıkça eleştirdiği.
Onu hepsi, hepsini sırayla hızla söyleyeyim mi?
Ee, arkasından yine tam gün meselesi var. Buyurun, söz sizde.
Hepsini sırayla söyleyeyim.
Süremiz kısıtlı, toparlayın lütfen.
Şimdi bir defa biz tüm doktorlardan bahsetmiyoruz ve burada bu işi yapan çok sınırlı sayıdaki insanlardan bahsediyoruz.
Evet.
Ee, bunun bilinmesi, bunun böyle bilinmesi gerekir.
İlaç mümessillerinin tamamını suçlamıyoruz, onu da söyleyelim.
Bunu evet çok sınırlı sayıda bir gruptan bahsediyoruz ve bunun böyle bilinmesi gerekir. Bunun e, böyle bilinirken de Bu yanlışlıkları düzeltmek üzere yönetmelikler yeniden revize edilmiştir ve bu yanlışlıkların hepsini düzeltilecek maddeler konulmuştur. Bu yönetmen, bu evet hepsi var.
Ve bunu yapanın ceza yasasında karşılığı vardır diyorsunuz. Yani neler yapılır, neler yapılamaz belli.
Hepsi dört, dört ayrı yasada karşılığı var. Hem evet. Ceza yasasında hem diğer farklı yasalarda karşılığı var.
Evet.
Yani şimdi ilaç firmaları Türkiye'de ilaç üretiyorlar. Ve ciddi de bir sanayi var Türkiye'de. Bu sanayinin hepsine de bu sözü söyleyemeyiz.
Tabii tabii.
Bu sanayi Türkiye'de ilaç üretiyor ve bu ilacı Türkiye'de en ucuz, bakın söylüyorum, Avrupa'nın en ucuzu ve en ucuzunda yüzde otuz iskontolusu Türkiye'de. En ucuzunda yüzde otuz iskontolusu Türkiye'de. Ve bunu Türkiye'de pazara veriyor ve bununla da Türkiye'de yirmi iki bin kişi çalıştırıyor. Ve Türkiye'de ilacı karşılıyor. Hepsini söyleyemeyiz. Ama bunu yapanları cezalandırmak boynumuzun borcudur. Bunu, bunu cezalandırmak da boynumuzun borcudur. Yapılmamasını sağlamak da boynumuzun borcudur. Gelelim şimdi mal fazlasına. Mal fazlası kalksın. Kalksın bakın.
Efendim süremizi aşıyoruz. Buyurun lütfen.
Aşma, aşalım. Mal fazlası kalksın. Yüzde üç buçuk civarında mal fazlası vardır eczanelerde. Bu kalkabilir. Bu iskonto olarak eczacılara verilir. Herkes de rahat eder.